Merhaba arkadaşlar, bugün Hide and Seek oynayacağız. Ben biraz oynamıştım. altı kredim oldu. Bir maç kazanmadım arkadaşlar. Onları da topladım şuradan. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun içi var mı? Var. Ebe nerede şimdi? Ebe kutuların orada. Arkadaşlar harita falan seçildiğini falan gösterecektim ama depolama alanı bittiğine. Zaten yakalanmam ki, ben çıkayım. Bu ebe de beceriksiz arkadaşlar. on kredimi de cebe indirdim. Şuradan arkadaşlar çıkalım. Leave. Arkadaşlar şöyle ben biraz daha şeyimden bahsedeyim. Bakın Memoli'yi arkadaş olarak ekledim. Bir istek gelmiş, bu kimin? Yoksa Memoli de mi bana istek atmış? Hı. Evet, Memoli herhalde. Memoli miydi o oğlan? Evet. Memoli'ymiş. Bizim Memocan yani. Arkadaşlar biz gördüğünüz gibi şu oyunları oynadık. Bir daha daha önceden Pet Simulator X oynamıştık. Başka hesabımda tanıtabileceğim ne var? Böyle başka Hide and Seek var mı? Bite değil. Bakalım kısa bir Hide and Seek varsa onu da oynayalım. Mesela şuna bakalım. Yok ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.